Saadetin, felaketin ötesinde olduğuna inanıyorlardı. Maddi, manevi bütün muvaffakiyetin, mahrumiyetin verasında olduğuna inanıyorlardı. Dünyayı ve mafihayı merdiven merdiven ayaklarının altına koymak suretiyle cennete çıkılacağına inanıyorlardı. Gül gül, çiçek çiçek, Allah rıda ve rıdvanının ancak dünyada dikenli tarlalarda yürümek, kandan irinden deryaları aşmak, geçmekle elde edileceğine inanıyorlardı. Onun için mesut ve bahtiyar. Bugünün sinek ısırması nev'inden Müslümanların başına gelen bela ve musibetlere karşı Allah Müslümanlara sabır ve metanet ihsan eylesin. Bir sinek beni ısırmasın, bir akrep beni sokmasın, bir gece karanlıkta kalmayayım, bir gün aç susuz olmayayım. Emniyet adına bir emniyetçi tarafından, emniyetsizlik hesabına bir felakete maruz kalmayayım endişesiyle saadete vesile olabilecek nice şeyler terk ediliyor. Allah Celle Celaluhu bizleri hakiki mümin olmaya muvaffak kılsın ve terk ettirmesin inşallah. Teala.